Sevgili izleyiciler ve çok kıymetli arkadaşlarım, herkese merhaba. Ben Erdi Özdağ ve şu anda Las Vegas'tayım. Tüketici Elektronik Fuarı'ndaki en son teknolojileri, en yeni bilgisayar ve donanımları ekranlarınıza getirmeye devam ediyorum. Şu anda yanımda gerçekten enfes bir bilgisayar var. Gerçekten ilginç bir bilgisayar var. Acer'ın Predator serisi Triton dokuz yüz modeli. on yedi inç boyutunda yüksek performanslı bir oyuncu bilgisayarı ama bu bilgisayarı diğer pek çok modelden ayıran önemli bir farkı var. Ekranı katlayabiliyorsunuz, bakın. Standart olarak açtığınız zaman geleneksel bir bilgisayardan çok çok da farklı görünmüyor açıkçası. Tabii tasarım hatları biraz daha farklı çünkü ekranın döndürülebilir olması için sağ ve sol kenarlarda özel kollar bilgisayara yerleştirilmiş ama genel silüet herhangi bir on yedi inç oyuncu dizüstü bilgisayarından çok büyük farklılık göstermiyor. Ama ne zamana kadar şu hareketi yapıp ekranı önünüze çekene ya da belki daha da ileri giderek şu hareketi yapıp ekranı tamamıyla klavyenin üstüne getirene kadar. Tasarım anlamında farklılaşmayı başaran ve kendisini ayrı bir yere konumlandırmayı başaran modellerden biri gibi de düşünebiliriz. Benim en çok hoşuma giden detaylardan bir tanesi klavyenin üst bölümündeki geniş alanda şeffaf bir panelin kullanılmış olması. Bu sayede sağ taraftaki fanı görebiliyorsunuz, ısı borularını görebiliyorsunuz. Eğer donanım tutkunuysanız ve bu tür ince detaylara meraklıysanız bu bilgisayarın sahip olduğu bu özellik gerçekten ilginizi çekebilir diye düşünüyorum. Büyük bir bilgisayar olduğu için Acer geniş alanı mümkün olduğu kadar efektif bir şekilde kullanmaya çalışmış. İşte bu yüzden dolayı klavyenin sağ tarafında bir de touchpad'imiz var. İsterseniz bunu özelleştirebiliyorsunuz belli fonksiyonlarla ve tabii ki klavyedeki R G B desteğiyle de hem renklerle oynayabiliyorsunuz hem de bu bilgisayarın, yani Predator Triton dokuz yüzün sahip olduğu R G B Assault özelliğiyle League of Legends gibi ön tanımlı bazı oyunlarda klavyenin sahip olduğu ışıklandırma sistemini oyuna göre özelleştirip kişiselleştirebilmek de pekala mümkün. Tabii yüksek performanslı bir bilgisayardan bahsediyoruz. Tasarımın afilli olması tek başına yetmez. Donanımın da son derece güçlü olması ve bu görselliği desteklemesi gerekiyor. Katlanabilen ekran dört K çözünürlükte. Bu on yedi inçlik ekran dört K çözünürlükte ve G-Sync desteğine sahip arkadaşlar. Tabii ekrandan bahsettik. Peki bu ekrana hangi donanım güç veriyor derseniz eğer, bu bilgisayar Nvidia'nın tanıtımını burada yaptığı GeForce R T X iki bin seksen G P U'sundan güç alıyor. Bakın iki bin seksenin Max-Q versiyonu değil, bizzat iki bin sekseni kullanıyor. Dolayısıyla söz konusu grafik performansı olduğu zaman bu bilgisayar kullanıcılarını büyük oranda mutlu edecektir. Çünkü yüksek performans konusunda hiçbir sıkıntısı olmayan bir makineye bakıyoruz. Fiyatı da aynı oranda yüksek, bundan bahsedeceğim ama diğer bileşenlere bakıldığı zaman otuz iki gigabayta kadar D D R dört bellek takıp aynı zamanda RAID sıfır konfigürasyonunda S S D'lerle de bilgisayarın depolama performansını arttırabilmek mümkün. Giriş çıkış bağlantıları noktasında da herhangi bir sıkıntısı yok. Bilgisayarın arka tarafında da bir takım konnektörler var. Kenarlarında da bir takım konnektörler var ve daha da önemlisi tabii ki soğutma performansı. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. on yedi inç boyutunda bir bilgisayar, metal gövdeli bir bilgisayara bakıyoruz. Dolayısıyla zaten şasinin büyüklüğü içerideki donanımı soğutma noktasında yardımcı olan unsurlardan bir tanesi ama Acer diyor ki ben bu bilgisayarda, yani Predator Triton dokuz yüz modelinde dördüncü jenerasyon Aeroblade soğutma sistemi kullanıyorum ki bu soğutma sisteminin bu jenerasyondaki en büyük yeniliği fanlardaki yaprakların artık metal olması. Hem soğutma Performansına katkı sağlıyor ki Acer'ın verdiği bilgiye göre bir önceki jenerasyon soğutma sistemine göre yüzde kırk beş daha fazla hava sirkülasyonu sağlayabiliyor. Hem de aynı zamanda tozlanma gibi kullanıma bağlı oluşabilecek etkenlerden mümkün olduğu kadar az etkileniyor. Bu da yine bilgisayarın sürdürülebilir performansının daha uzun kalması anlamında önemli faktörlerden bir tanesi. Soğutma performansı konusunda tabii Acer'ın çabalarını takdir ediyorum. Çünkü bazı başka modellerde de ince kasalı bazı bilgisayar modellerinde de farklı fan tipleri geliştirerek soğutma performansına yatırım yaptığını biliyoruz. Triton dokuz yüz de bu konudaki yenilikçi modellerinden bir tanesi olacak iki bin on dokuz ürün gamı kapsamında. Bu arada çok hafif olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani teknoloji geliştikçe bu bilgisayarları taşınabilirliği mümkün mertebe gelişiyor ama on yedi inç boyutundaki bu bilgisayar hala desktop replacement sınıfı bir bilgisayar. Yani her gün bir yerden bir yere taşıyacağınız bir bilgisayar değil. Taşınabilir mi? Kafanıza koyar, kafanıza takarsanız taşırsınız. Bunda sorun yok ama işe, okula, günlük olarak sürekli gittiğiniz bir yerlere taşımak ister misiniz? İşte bundan emin değilim. Bu noktada hala büyük bir bilgisayar, hala ağır bir bilgisayar gibi de düşünebilirsiniz ama aynı boyuttaki dönemin amiral gemisi diyebileceğimiz yüksek performans oyun bilgisayarlarına nazaran daha taşınabilir olduğu gerçeğini kabul etmek gerekiyor. Fiyatına gelecek olursam eğer bu canavar dört bin dolarlar seviyesinden başlayan fiyatlarla piyasaya çıkacak. Gerçekten fiyatı da şekline şemaline uygun bir şekilde belirlenmiş diyebilirim. Yani ucuz bir bilgisayar değil en nihayetinde ama bir yüksek performanslı masaüstü bilgisayarı aratmayan donanımlarla da beraber geliyor. Bunu da göz ardı edemeyiz. Sevgili arkadaşlarım, umarım sizler için keyifli bir videoya imza atabilmişimdir. Acer Predator Triton dokuz yüz afilli bir kasaya sahip, ekranı dönüyor. Performans konusunda da zaten olabilecek en yüksek donanım bileşenleri bünyesinde barındırıyor. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Donanım Haber'den ayrılmayın. C E S fuarındaki yenilikleri ekranınıza getirmeye devam edeceğim.